Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Bugün sizlere Five Nights at Freddy oynuyoruz. Yanımda da Serdar var. Korkmaya hazır mısın abi?
Merhaba. Hayır, hazır değil.
Geçen sefer kafasını görmüştük.
<laughs> Başını gördük.
Ee, o videoyu yükleyemedik.
Başını gördük onun.
Evet.
Çok fena korktuk ama o videoda ya.
O videoyu yükleyemedik çünkü Mobizen hata verdi.
Evet. Çok da güzel.
O yüzden bir daha çekmek zorunda kaldık.
Evet.
Şimdi çekiyoruz. Evet kanka. Şimdi oyuna kendimizi verek. Her yerden bir şey çıkıyor bildiğin gibi.
<laughs> O başını görmek çok güzel.
Ee, başı, başı güzeldi.
<laughs> Göstersene kanka.
Ama bu da güzelmiş yani.
Orada da var değil mi?
Her yerde bunlardan var zaten. Şu, o kız nerede? Evet, yavaş yavaş error verecek galiba. Aa, bak göz çıktı bak.
Evet.
Ay balam ben evlenmirem.
Kanka oraya göster, başını gördüğümüz yeri göstersene.
Al bana ben evlenmirem. Error.
Kanka ses yola ses. Bastır ses.
Ay ya vıçık orada gene vıçık. Şerefsiz hep sen yüzünden sen bunu işte. Şuradan koştu geçen, şu camı görüyor musun? Oradan koştuydu, ben fark ettim onu.
Ha.
Hay.
Huy. Ay. <laughs> Aha geçmiş.
Aha. Hadi balım deme damay. Nerede? Kamerada sıkıntı yok. Ben hallederim kamerayı. Ama bu sefer geçmeye çalışacağım, merak etme.
Kamerayı.
Gittikçe zorlanıyor değil mi?
Tabii.
Kaç bir insan kaç gün kaç gün dayanır?
Vallahi ben bir gün bile dayanamam. Bilsem çalışmaz ki.
Ben mi?
Ben çalışmaz.
Vallahi oyunu ka ka kapatır kapatmaz kaçarım. Ne ne yapacağız şimdi?
Oo, güzel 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 güzel.
Başka bir mi atayım?
Kanka orada oraya yap, aynen aynen. Geri gitsin, git git tavana gitsin. Götür evden çıkartalım onu.
Hi error hi.
İşte.
Hi. Kafası orada mı, iyi dikkat et bak.
<laughs> Yanlış yaptın.
Ama aman doktor geldi, doktor girecek doktor. Hemen hemen hemen. Kafası kesin orada. Aha aha.
Aha.
Hadi balım, hadi balım.
Bravo bravo bravo.
E, elim sağ olsun.
Bravo.
Bu ne? Road Doral. Kapatma.
Reboot.
Çık ama çık çık.
<laughs> Reboot. Bilmiyorum.
Bakalım. Henüz bir şey yok. Moş gibi ama.
<laughs>
Çıkar belki. Çıkar, bize çıkar o. Ha burada değil.
Aa, geçeceğiz. Kanka yakınımıza niye çağırıyorsun onları?
Allah belanı versin. Niye söylemiyorsun?
Uzağa çağır.
Şurada da olsan daha ben seni görürüm ya.
E bir anda gelecek oraya, biz korkacağız yine. Gitsin, git git git. Kanka bize şey göstereceğim sana.
Ay. Ay, aha kaçtı oradan kaçtı vallahi gidiyor.
Kanka bir şey daha göstereceğim sana.
Biliyorum biliyorum şu yakın şey.
Lan aa.
Yakın yakın şey yakın. Yakın şey.
Hayır o şey lan, havalandırma.
Havalandırma mı?
Evet, havalandırmadan da gelebiliyorlar.
Delikten de mi geliyor havalandırma dedi?
Şuradan falan çıkıyorlar.
Nasıl çıkıyor? E ben bunu se- oraya ses atamıyorum.
Aa çıkacak.
Ay.
Abi çorunun, çorunun çorbadını.
Tamam tamam tamam, bir şey yok.
Gel gel gel. Kafası mafası görüyor mu kafasını? Ero.
Başını gözlüyor mu?
Kurtardım galiba.
Bir şey yok, bir şey yok. Bugün demedik.
Bugün de öldüm anne. Her gün çekiyorum. Yok bir şey. Evet neredeyse.
Kanka garip garip sesler geliyor.
Kardeşim ya çıkacaksa şimdi çık ya da hiç çıkma.
Ya konuşacaksan şimdi konuş ya da sonsuza dek sus.
Ya, aa, sus. Aa. <laughs> Bacımsın reis, bacımsın.
Bacımsın, bacımsın abi.
Oğlum seni kim döver ya?
Sana kim artistlenmiş?
Arkadaş camın önündeydi gördüğünüz gibi. Ulan nasıl da fark ediyorum lan ben çok...
Yine gördük başını.
Yine bugün de gördüm anne. Ay. Oğlum bana bak.
Git ses at, ses ses.
Bana bak.
Hala bakıyor.
Bana bakıyorsun da ne saldırmıyorsun? Beni görüyor ama saldırmıyor. Ya, çok akıllı bir hayvan bu. Öküz. Dana.
Zevkle öldürmek istiyor belki. Oğlum oraya niye yolluyorsun Allah belanı?
Yok mu burada? Burada değil misin sen? Ya neredesin sen? Bak tamir ettim, tamir ettim. Dördüncü gün lan.
Dördüncü gün, dördüncü saat.
Yani dördüncü saat pardon.
Vallahi mi lan?
Ah ağzım dilim kurudu kısılıyor.
Çabuk ses yolla. O kadar oraya niye yolladın?
Ben meyve yükledim. Sen bu yemeği niye yemedin? Niye?
Oğlum.
Ya hadi hadi vur vur vur. Ha, vur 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 hadi.
<laughs> Oğlum ses yolla oğlum. Dör, saat dört, bu kadar ilerlemedik hiç. beş altı iki.
Bence de ama çıkacak ben sana diyeyim ya. Dördü bizi geçtirmedi. Eşek var ya eşek. Katır herif. Katır.
Ay.
Aa! Ne oluyor lan?
O ne lan?
Ne oluyor oğlum? Oğlum kafayı görmüyorum.
Oğlum.
Kafasını görmüyorum. Aa ses.
Aa! Ay.
<laughs>
Oğlum çok korktum lan. Oğlum, onu hiç beklemiyordum ben orada.
Ay.
Abi. Abi ya.
Aman do.
Ya.
Ya vallahi billahi.
Söveyim böyle oyuna ya.
En sonda en son ben bu ikinci bölümü bile geçemeyeceğim gibime geliyor.
Söveyim böyle oyuna. Söveyim ben böyle bir oyuna be.
Oy.
Geçemiyor bir türlü. Ne güzel dördüncü saate gelmişiz. Niye sen bizi bırakıyorsun?
Allah aşkına.
Öldürüyorsun ya.
Ay ne burada? Ay. Ay. Ya ay gitti.
Gitti. <laughs> Ben göremeden gitti.
Ben ben de göremedim be anne falan diye.
Ay çok korktum oğlum ya. Oradan dızız diye bir çıktı. Ben onu beklemiyorum.
Şeyde o pervane var ya, pervane o da hızlı dönmeye başladı, çok korktum lan.
Yok lan çıkınca.
Oğlum kablolara ne oluyor oğlum? Kablo bizim kablolar.
<laughs> Kablolar ne yapıyorsunuz siz?
Ay.
Ses ne? Ay, ses.
Kanka yakınımıza çağırıyorsun uzaktaki.
Ay nereye atayım, nereye atayım?
Arkaya at oraya.
Buraya mı? Aa, olmaz olmaz, burası olmaz, çok yakın. At at at. Hay. Aa çıkacak ha.
Aa, abimsin.
Allah. Allah.
Kanka ben.
Aman. Aman aman aman. Hay hay.
Hay ben.
What can I do?
Hay ben. Oğlum bir geçirmedi ki bize.
Of ya. Oğlum böyle korkulu oyunlarda bana bilmem ne öğrettiriyorsun ya. Aha. Ya o olmaz ki ama hızlı hızlı error verilmez bu oyunda. Ne oldu? Oh.
<laughs>
Elime sağlık. Oh be.
Vallahi öyle olsun. Video bitiyor, bitir videoyu.
Vallahi billahi ya.
Sonra yine bir de oğlum yine çekmeyecek bak, yine hata verecek o bize.
Vallahi. Niye?
Oğlum çok uzundu, on dakika diye.
Yok kanka bitirirsin. Te- son bir el daha atalım o zaman arkadaşlar. Allah elime şükür.
<laughs> Vallahi.
Vallahi billahi elim sağ olsun ya. Neyse son bir el daha atalım arkadaşlar. Videoyu da burada bitirelim. Hepinize çok görüşmek üzere. Hoşça kalın filan diye. Tilki? Sen oraya kim tıktı la?
Ama ben çok tilkiden korkuyorum nedense. Hiç gelmedi ya şu ana kadar.
Hello. What can I do?
<laughs> Maske ne?
Koyunsun. O gözü bak gözü. Bu eşeğin. Eşeğini.
İlli memati koymuşlar oraya.
Ben şöyle arıyorum ya böyle arıyorum bir çıkıyor. Kuş bakışı bakıyor.
<laughs> Kuş bakışı.
Aa, suratıma ne tükürüyorlar. Sen de şey gibi bir şeysin.
<laughs>
Neydi? Ee, e, söylemiyorum. No, nokta com. <laughs>
Reklam yaptı. Kanka çıkış diyor.
Ay orada lan. Orada gözleri görmüyor mu?
Görüyorum.
Ay bacağım.
Abi burada çıkış diyor, biz gidelim çıkalım buradan ya.
Aynen ne ne gerek var burada durmaya ya. Vallahi billahi ya. Allah'ın öyle ya. Seni kim aldı buraya ya? Seni buraya alanın da. Seni
Çalıştıranın da.
çalıştıranın da.
Kamerayı yapanın da. O robotları koyanın da.
Bu işi ben bu işi bana trilyonu verseler çalışmam la.
Oğlum hayatımdan önemli mi? Ben de çalışmam tabii.
Aha. Aha. Sen niye hep buradasın? Senin kafanı yararım ha. Gölgene şeye şeye.
Ha gitti o bence oradan.
Ya gitti. Ha ha gitti ha.
Kanka.
Ha hadi bakalım ha bak hadi bakalım hadi.
Aha.
Ha. Ben şu an korkmuyorum diyorum ama çıkacak.
Kanka saat bir, saat bir.
Çıkacak. Biliyorum biliyorum.
Saat bir. İnsaf oğlu insaf.
Eşşoğlu eşeğin torunu. İt.
Ses yolla böyle.
İbne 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 gelecek. Bak error vermeye çok başladı. Aa, biz mi? Auzu billahi mineşşeytanirracim.
Al kanka ben İmam Hatip'e gittim.
<laughs> Ben vazgeçtim.
<laughs> Hadi.
Ben gidiyorum.
Hadi hadi çık da bitirek videoyu. <laughs> Falan diye. Çık diye.
Ses yolla geriye.
Nereye gerisi neresi bu her yeri ileri lan. Hello.
Kanka çıkaralım direkt bunu evden onları.
Tabii.
Öyle bir şansımız yok mu?
Hello. What's you?
Öyle bir şansımız olsa keşke. Direkt çıkartsak evden.
Hi.
Evden diyorum, şirketten.
Hello.
Atabilsek.
Must you?
<laughs> İki dakika sonra video telif yaptı. Telif girdi bize. Abi telif gelecek diyorum hala.
Sus geri zekalı. Sen dersen gelir.
<laughs>
Kafası gözükmüyor değil mi?
Başını gördüm.
Başını gören ilk insan ben. Yoksun değil mi bir yerde? Aferin. Ha, olsun çok çok.
Geriye yolla, geriye git, gönder oraya.
Buraya mı?
Oraya yolla aynen. Burada çünkü gözüküyor.
Aa, çıkacak çıkacak çıkacak.
Evet, evet. Daha korkmuyorum. Daha korkmuyorum. Merhaba abi.
Merhaba abi, sen kimsin sen nesin neyin nesisin sen nesin nesisin sen gördün mü ki?
Ondan korkmadım ben.
Bacını so sopsun söp.
Ben geleceğini tahmin ettim zaten.
Se Evet arkadaşlar, bir videonun daha e, sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bitir videoyu, bitir bitir.
Serdar da yanımda, hoş geldin, güle güle.
<laughs> Hoş geldin, güle güle.
Bay bay.